Herkese selamlar gençler, ben Fetves. Bugün sizlerle birlikte günde nasıl bin ya da iki bin kupa kasabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, eğer kupa kasarken ön önem vereceğiniz şey böyle e, böyle eksi yediğinizde asla üzülmeyin. O da şu yüzden, her zaman şöyle kafanız çalışsın. E, ben e, mesela eksi beş yedim. Ben öbür el eksi sekiz yiyeceğim ve artı üçe düşeceğim. Bu mantıkla düşüneceksiniz. Asla bunu hani eksi yediğinizde asla üzülmeyin. Çünkü üzüldüğünüzde e, psikolojiniz biraz yıpranacağı için e, kupa kasarken falan böyle e, eksi yediğinizde çıldıracaksınız. Ben bunu yaklaşık bir buçuk iki yıl önce yaşıyordum. Hani artık böyle eksi falan yediğimde çok fazla çıldırmıyorum. Zaten oyunu yaklaşık bir buçuk iki yıl önce bıraktım. O da şu yüzden. Oyun beni çok yıpratmıştı. E, oyundan sıkılmıştım. Onun için oyunu bırakmıştım. Bırakmasaydım muhtemelen otuz kırk bin kupalarda falan olurdum. Arkadaşlar öncelikle böyle her haritada e, rastgele karakter seçmeyeceksiniz. Onu söylemiş olayım. Şuradaki Leon'un biraz beni kızdırdı. Şu yavaş yavaş ona vura vura süperimi doldurayım da. Arkadaşlar öncelikle e, hızlı karakterler seçmeye bakın. Mesela birçoğunuz abi sekiz bit çok fazla vuruyor. Hem uzaktan da vuruyor zaten. Hepiniz sekiz bit almaya çalışıyorsunuz. Hayır arkadaşlar, sekiz bit aşırı yavaş. O yüzden e, kaybediyorsunuz. Tabii, tabii ki sekiz biti alabilirsiniz. sekiz bit almayın demiyorum ama yani sekiz bit çok yavaş. Mesela Max'e baksanıza, Max, Mortis, Crow gibi karakterler çok hızlı karakterler. Yani rakipten hızlıca kaçabileceğiniz karakterler. Şimdi öncelikle dediğim gibi hızlı karakter almaya iyi bakın. Ve artı yüksek hasarı olsun. Mesela B'yi birçoğunuz böyle bir şarjörlü diye hiç almıyorsunuz ama bir, bir kere vurduktan sonra sizden baya baya bir hasar vuruyor. Yani bir almaya ve ne, şey ver. Mesela abi Byron'u almış sanırım, karakterin ismi Byron, şu an hiç aklıma gelmedi. Byron'u ne, çifte hesaplaşmada falan alın. Çünkü Byron zaten şey karakter, ne deniyor ona? Destek karakteri. Anlatabildim mi? Yani destek karakterlerini teklide almayın bana göre. Çünkü e, destek karakteri destek olduğu için teklide çok iş yapamıyor, yalan söylemeyeyim. Mesela bunun gibi haritalarda e, Tara alabilirsiniz, e, Spike alabilirsiniz. Ve Spike gerçekten de ne bütün haritaları bence en iyi giden karakter Spike. Çünkü Spike gel. Abi ödüm koptu ya. Niye burada pusuyorsun kardeşim? Ah, ah, ah. Bakın şimdi kaçıyorum, gördünüz mü? Süperi bunun için kullanmanız gerekiyor. Şöyle hemen gidelim. Gel abi, bir kere daha süperim senin doldururum ben. Tüh ya, gittim. Neyse, sıkıntı yok abi. Ama bana hala gelebilir. Ha gelmiyor, çok tuhaf. Abi bir gitmiş, onun için yokmuş orada. Tüh be.
Bekle abi, ben şu enerjiyi de alayım. Şöyle hızlıca koş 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 koş. Yani zaman harcamaya çalışayım ve şu e, benim çok fazla ortalarda dolaştığıma bakmayın, ben ve çalıda falan durmaya çalışıyorum. Normal şekilde böyle alanın dibinde durarak da ne kasabilirsiniz. Çünkü alanın yakınlarında kimse durmuyor. Bakın şimdi e, dediğim gibi üçüncü olarak alana gidebilirsiniz. Yani sutuyor falan karışmayın şu an. Abi her yer sutul ya. Bu nedir? Salon artık her yer sutul oldu. Karaktere gerçekten buff, buff ne gelmesi gerekiyor? Buff mı deniliyor hatırlamıyorum ki. Oyunu var ya, oynamayan o kadar fazla olmuş ki. Oyuna daha yeni yeni geri dönmeye başladım. Şu ko Bunu alayım. Amber bekle, sana geliyorum. Bu Amber bize tuzak kurmuş. Hayır. Şimdi arkadaşlar dördüncü taktiğimiz atıcı karakter almak. Atıcı karakterler şöyle duvar arkası vurabildiği için baya baya iyi. Ve e, atıcı karakterlerden hariç Sprout ve e, mister P'yi de alabilirsiniz ama bende o iki karakter de olmadığı için yok. Onun için <laughs> onunla çekemedim ama e, mister P falan daha iyidir kesinlikle. Ha biz Mike senin arkadaş değil miyiz ya? Mike sen hayırdır? Ulan mahvederim vallahi seni. Ankara merkez patlıyor herkes. Aa adam zıpladı lan. Ben hiç sanmayacaktım. Abi bir zıplama. Bir tane yedim. Bana vuramıyor da. Şu şunu atayım da şundan bir hasar al. Nita var ya, ben senin ne yapacağımı biliyorum da hadi bakayım. Bakın şimdi buradan geçseydi vuracaktım da. Yani bahsettiğim konu dördüncü şeyimiz her zaman böyle duvar arkası vurmaya devam. Bak öl. Atıyor ya, ölmedi. Şöyle bak, gördüğünüz gibi kolay şekilde alabilirsiniz. Şuna şu gelmesin de. What the f- Adam ne yaptı lan? Abi adam ne yaptı?
Gelirsen var ya sana bir süper atarım. Var ya yanıma bir ışınlansanız var ya, altıma sıçarım da. Abi. Evet yanıma ışınlandı, sağ olasın kardeşim. Altıma ediyordum ya. Şimdi arkadaşlar tam Stu'yu aldım. Yeni yeni harita geldi. Çok tuhaf şu an. Ben de anlamadım. Şu, sen abi benden uzak dur. Benden uzağa Allah'a yakından. Böyle bir kelime var. Şu an kelimeyi unuttum ya. Tamam. Bak Colette'i alırım. Colette benim için kolay. Ha arkadaşlar e, şu an sizlere beşinci taktiğimizi söylemek istiyorum. Arkadaşlar oyuna yeni gelen bir karakter eğer sizde varsa kesinlikle o karakterle oynayın. Güncelleme gelene kadar. Çünkü yeni gelen karakterler birçoğu böyle aşırı güçlü oluyor. Ve e, Brawl Stars yani Supercell bunu sonradan düzeltiyor. Düzeltmeden yani bence Stu'da oynaya güncelleme geldi ama Stu hala çok güçlü. Buff geldi mi gelmedi mi bilmiyorum gerçekten de. Şurada bir Piper var. Kar Dede dede nereye gidiyorsun dede? Oo. Şu an fight çiziyoruz burada. Fight'i kim kazanıyor? Amber kazanacak gibi duruyor. Amber ne yapıyorsun? O Piper burada birini öldürdü. Dedeyi öldürdü. Dede ne yaptın? Dede! İntikamını alacağım dede. Ama alamam şu an çok güçlü. Bak anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz abla. Anlaşabiliriz boss. Ay. Abi ben yanacağım bak şurada Amber'ın şeyi var. Tamam mı? Abi hem Amber'dan kaçmaya çalışıyorum. Bir yüklüyüm ya, bu kadar avantajlı şey, şey olabilir mi ya? Abi niye burayı tekrar atıyorsun? Ölüyordum lan. Abi benden uzak Allah'a yakın durun lütfen. Ha yanıyor muydum lan, yanmadım. Ya Amber bak gel ben seninle takım olurum. Tamam. Tamam abi ikinci oldu, sıkıntı yok.
Or a knuckle sandwich?
Şimdi arkadaşlar e, sanırım sizlere yedi sekiz tane taktik verdim. Şu koltuktan kaçmam gerekiyor. yedi sekiz tane taktik verdim. Arkadaşlar bu son taktiğimiz olacak. Buradan sonra biraz gameplay tarzında bir şey olacak. Ee, arkadaşlar son taktiğimiz e, birçoğunuzda olmayacak bir taktik. O da şu yüzden e, yıldız gücüyle alakalı. Arkadaşlar size eğer ki e, kalkanlı bir yıldız gücü varsa kesinlikle kullanın. O da şu yüzden hasarı düş. Yani, e, karşınızdaki rakibin ne verdiği hasar düşürdüğü için çok büyük avantaj sağlayabilir sizlere. Şimdi şu Rico'yu bir yakalamaya çalışıyorum da Rico'yu bir türlü yakalayamadım ya. Rico gel bak, sana bir şey yapmayacağım. Bakın bunu aldım, kaçtım direkt. Hızlıca. Eğer isterseniz e, ne, e, karakterin ismini unuttum şu an. Oynadığım karakterin bir tane daha yıldız gücü var. O da e, üstteki barı dolduktan sonra karakter daha hızlı hızlanıyor yani. Karakter hızlanıyor. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz ve şunda şu an duvar yıkıcı var. Brock'ta. Benim için sıkıntı. Yes abi, aldım. Hemen geri kaçıyorum. Hiç gerek yok. Evet, şu an internetim sağ olsun. Ama sıkıntı yok. Biz e-sporcuyuz. C sporcu değiliz. E-sporcuyuz. Bunu asla unutmayınız. Şu an e, onun avantajı daha büyük. O da şu yüzden uzakçı, ben yakıncıyım. Ama benim de şöyle bir avantajım var. Benim canım daha fazla, artı benim internetimde sıkıntı var. Adını vermek istemediğim internet çok hızlı ya. Yani bu kadar hızlı bir interneti nasıl becerdiniz? Şöyle bakın. Kant. Bak adam mallık yaptı. Ben de biraz mallık yaptım. Öldüm ama ya. Tüh. Evet arkadaşlar, sizlere vereceğim taktikler bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.